Herkese merhabalar, ben Serhan. Bugünkü konuğum şımart Teknoloji'nin akıllı kumandası. Akıllı kumanda deyince aklınıza ne geliyor bilmiyorum ama bu akıllı kumanda ile kumandası olan her şeyi tek bir cihaz sayesinde telefonunuzdan yönlendirebiliyorsunuz. İsterseniz gelin önce bir kutuyu açalım. Kutunun içinde neler çıkıyor hep birlikte görelim. İşte akıllı kumandamız burada. Kendisi piyano bilek bir tasarıma sahip. Hem şık hem minimal, kibar, hem de kendi içinde bir bataryası var. Yani herhangi bir yere kablo ile bağlamanız gerekmiyor. 1500 mAh'lik bir bataryası sayesinde odanın herhangi bir yerine koyarak o odadaki bütün kumandalı cihazlara telefonunuzdan hükmedebiliyorsunuz. Kutunun içinden bir adet bir tarafı USB tip A, diğer tarafı da USB tip C olan bir kablo ve bunun da adaptörü çıkıyor. Bataryası bittikçe doldurabilirsiniz ya da sürekli ben doldurmakla uğraşmayayım diyorsanız da ya bunu bir USB girişine bağlayacaksınız ya da adaptörü kullanarak prize takacaksınız. Ama dediğim gibi içinde 1500 mAh bir batarya var ve bu sizi uzun bir süre götürecektir. Bu aleti büyük ihtimalle salonunuzda bir yere koyacaksınız ya da evinizin görünen bir köşesine koyacağınız için minimalist ve piyano bilek tasarımı olması da bence güzel bir artı olmuş. Şurada bir adet gözü var. Arka tarafta da USB tip C girişi var. Kaydırmaz noktalar konulmuş sabit dursun diye. Piyano bilek olması biraz parmak izi bırakıyor. Parmak izi takıntısı olanlar biraz takılabilir ama bunu bir yere koyup dokunmazsanız parmak izi de olmayacaktır. Bu cihaza hükmetmek için şımart Teknoloji'nin uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Daha önce incelediğim şımart Teknoloji'nin akıllı prizi vardı. O da aynı uygulamayla çalışıyor. Hatta o videoyu da izlemek isterseniz kartlardan ulaşabilirsiniz. Şımart Teknoloji'nin ekranına girdik ve burada akıllı priz diyor. Bu akıllı priz şu an buradaki aydınlatmaya bağlı, softbox'a bağlı. Buradan açıp hükmedebiliyordum. Daha önceki videoyu izleyenler bilir. Burada cihazı ekleyeceğiz ama önce tabii cihazı açalım. Cihaza birkaç saniye basıyoruz ve ışıklar yanıp sönmeye başladıktan sonra tanımlama işlemine geçebiliyoruz. Cihaz ekle butonuna bastıktan sonra bu cihaz bunu otomatik olarak bulması gerekiyor. Bulmazsa da manuel olarak ekleyebiliyorsunuz. Şu an cihaz ekleniyor diyor. Akıllı kumanda eklendi dedi. Gördüğünüz gibi mavi ışık şu an sabit yanıyor. Diyelim ki oturma odası bitti diyelim. Ve gördüğünüz gibi akıllı kumanda şu anda eklendi. Şu an akıllı kumandanın içine giriyoruz ve bunu ister televizyonunuzun kumandasında, ister bir klimanın kumandasında, isterseniz 6500'den fazla markanın, modelin kumandasını otomatik tanıyor. Diyelim ki bulamadığınız bir kumanda oldu. Bunu da kendiniz tanıtabiliyorsunuz. Aynı anda cihaza doğru tutarak eşleştirme yaparak bütün tuşları tek tek atayabiliyorsunuz. Yani kendin yap özelliğiyle de tanımlı olmayan kumandaları bile tanımlayabiliyorsunuz. Bu cihaz gördüğünüz gibi hem sıcaklığı hem de nemi de size gösteriyor. Buna isterseniz televizyonu ekleyelim. Bunun için de televizyonun başına gidelim ve oradan devam edelim. Evet, televizyonun başına geldik. Daha doğrusu önüne geldik. Televizyon arkamda. Şimdi iki tane kumandamız var. Birisi televizyonun kumandası, diğeri de Xiaomi TV Stick'in kumandası. Tabi bir de Şımart'ın akıllı kumandası var.
Bu işi çözecek olan. Şu an akıllı kumandamız aktif. Bunu odanın herhangi bir yerine koyabilirsiniz. 360 derece her yerdeki kumandayı alabiliyor. Bunu ben kenara koyuyorum. Öncelikle elimde LG'nin kumandası var. Buradan Şımart'ın uygulamasından akıllı kumandaya giriyorum ve aşağıdaki artı butonuna basarak cihaz eklemek istiyorum. Burada televizyon mu, akıllı kutu mu, klima mı neyse burada size seçenekler sunuyor ve aşağıda da DIY diye bir şey var. Do it yourself. Burada da tanımlı olmayan kumandaları tanımlamanızı sağlayan bölüm çıkıyor. Şu an televizyonun kumandası tanımladığımız için televizyonu seçtik ve buradan marka adı yazıyoruz. Şu an bendeki kumanda LG. LG'yi bulduk ve seçtik. Evet, şimdi diyor ki cihazı kumandayı doğrultun ve eşleştirmek için aşağıdaki düğmeye basın diyor. Basıyorum. Şu an gördüğünüz gibi televizyon kapandı. Ve aynı zamanda ışık da değişti. Işığın da kumanda sinyaliyle bir karışıklık oldu. Böyle cihazlarda olabiliyor. Arkamda Godox'un kumandayla çalışan bir aydınlatması da vardı. Sinyaller karıştığı için o aydınlatmayı iptal ettim. Şimdi tekrar deniyoruz. Kumandayı doğrulttuk ve power tuşuna bastık. Bir şey oldu mu? Evet. Televizyon sanırım açıldı. Tamamdır. Eşleştirmek için en az 3 düğme deneyiniz demiş. Sesi açma kapamayı deniyorum. Bak sesi şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama açıyor, kapatıyor anlık olarak. Ekran görüntüsünden de gördüğünüz gibi OK tuşları, kanal değiştirme tuşları, geri tuşu, menü tuşu, güç tuşu ve sayı tuşları mevcut. Daha fazla da var diğer ayarları yapabildiğiniz. Eşleştirildi dedi. Tamam dedik. Biraz kurcaladıktan sonra. Şu an televizyona geliyorum. Menü tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi televizyonun menüsü açıldı. Aşağıdaki yön tuşlarıyla istediğiniz gibi yönlendirebiliyorsunuz. Şu an televizyonda mesela kanal değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi kanal değişti. Bir sonrakine geçiyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Gördüğünüz gibi sesini artırıp açabiliyorsunuz. Hemen geçelim başka bir şeye geçelim. Menü tuşunu açalım. Menü tuşuna bastığınız zaman hemen hop menü ekranına geliyor. Sayıda mesela diyelim ki 5. Okey diyelim. Arkada bir şeyler oynuyor. Ben dedim ki artık televizyonu kapatacağım. Kapatıyorum. Kapatma tuşuna basayım. Yanlışlıkla. Evet, kapatma tuşuna bastım ve kapandı. RGB kumandada çok eşleştiremedik. Aynı tuşlar aynı yere kodlayamadı. Mi Box'ı çözemedim. Çözersem onu da bir şekilde yazarım, eklerim nasıl olduğunu. Ama bunu dediğim gibi odanın herhangi bir yerine koyup dışarıdan yaparsanız bile, evde olmasanız bile televizyonunuzu açabilirsiniz ya da kumandayla yönetilen bir cihazı çalıştırabilirsiniz. Örnek klima. Evde değilsiniz ve eve gelmek üzeresiniz. Diyorsunuz ki ben evimi serinleteyim, ev çok sıcaktır şimdi. Yolda gelirken 3-5 dakika kala, artık kaç dakika kala istiyorsanız klimanızı buradan aktif edebilirsiniz yoldayken ve geldiğinizde ferah serin bir eve ya da sıcak istiyorsanız sıcak bir eve kavuşabilirsiniz. Bu arada gördüğünüz gibi ekranda sıcaklık ve nem değerleri de yazıyor. Burada neleri ekleyebilirsiniz? Televizyon, akıllı kutu, klima, vantilatör, TV box, DVD, ampul, projektör, hoparlör, kamera, su ısıtıcı, hava temizleyici ve kendiniz eklemek istediğiniz diğer kumandaları da Ekleyebilirsiniz. Bence güzel bir çözüm. Şunu evinizin güzel bir köşesine koyarak, güzel de bir tasarım var zaten. Herhangi bir yere koyuyorsunuz ve telefon üstünden evdeki bütün kumandalı işlerinizi telefon üstünden halledebiliyorsunuz. Kumanda karışıklığına son verebiliyorsunuz. Dediğim gibi uzaktan da yönetmesi ayrı bir artı bir avantaj olmuş diyebilirim. Bu arada cihazı açmak ya da kapatmak isterseniz üzerindeki butona 3 kere seri halde basarsanız 1, 2, 3 biraz bekliyor ve üzerindeki mavi ışık sönüyor ve söndü, kapandı. Artık cihazınız kapalı konumda. Benim şımart Teknoloji'nin akıllı kumandası hakkında söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa aşağı yorumlara yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.